Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Mount and Blade iki Bannerlord'da ticaret aracılığıyla milyoner olmak ister misiniz? Bu soruya yanıtınız evetse doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda hem ben birazcık böyle ticaret rehberi gibi bir şey yapacağım ve açıkçası çok ciddi paralar kazanabileceğiniz, en azından oyunun başlangıç kısımlarında çok ciddi paralar kazanabileceğiniz bir rehberle karşınıza çıkacağım. Aynı zamanda da e, Mount and Blade Bannerlord nasıl oyun? Bu sorunun yanıtını vermeye kısmen çalışacağım. Öncelikle aslında birazcık karakterimi tanıtarak başlayayım ben. Ve şöyle hemen özetle gösterebilirim ki işte binicilik ve okçuluk, yani o atlı okçu olarak aslında odakladığım savaş alanında ama aynı zamanda da bir tüccar olarak, e, taktisyen ve tüccar olarak da ekstradan savaş e, skill'leri dışında yöneticilik ya da becerileri de demek gerekiyor bunun. Genel olarak e, hayata dair becerileri e, diyebileceğimiz skill'lere odakladım karakterimi. E, böyle özetini gösterdim. Aslında buradayken hazır şeyi söylemekte yarar var. Warband'de de kısmen e, skill'ler yapmak üzerine odaklıydı geliştirmek. Mesela yani tek silahlı, tek elli silahlar kullandıkça tek elli silah becerileriniz artıyordu. Ya da işte okçuluk, ok attıkça e, okçuluk skilliniz artıyordu vesaire vesaire. Burada da bu devam ediyor ama e, geri kalan her şeyi de, yani diğer skill'leri de çok bariz bir biçimde buna odaklamışlar. Yani taktik skillinizi arttırmak için yapacağınız şey de ayrı bir şey oluyor. E, ticaret için de keza ticaret yaptıkça artıyor vesaire vesaire. Yani level atladım, puan aldım, o puanları bir yere harcadığımdan farklı bir yere gitmişler. E, bu skill'lerin her birini tek tek arttırabilmek için, puan değerini arttırabilmek için. Onun yerine level atladığınızda gelen odak noktaları diye bir sistem eklenmiş oyunun içerisine ve bu odak noktaları sayesinde bir beceriyi öğrenme hızımızı arttırıyoruz. Yani mesela serserilik diyeyim. Burada hiç odak nok- hiç odak noktası harcamadığım için e, hızı en basic hızda e, mümkün olduğunca, yani mümkün olduğunca değil, epey de düşük olmasına rağmen becerim. Ama mesela cazibeye baktığımız zaman aslında üç aşağı beş yukarı aynı şeye denk gelmişler ama skill'den skill'e değişen bir yanı varmış gerçi bu şeyin e, öğrenme hızlarının. Ama mesela beş e, odak puanı harcadığım biniciliğe baktığımızda altı kat, altı buçuk kat daha hızlı öğrendiğimizi de görüyoruz. Her neyse, bunu özetledikten sonra inceden bir ticaret tarafına gireyim mevzunun. Şimdi ticaret sistemi Warband'dekinden biraz daha farklı olmuş. İlk etapta e, çok karışık gözükse de halbuki son derece yani böyle uzun uzadıya bir rehber yapacak kadar karışık bir sistemi yok. E, detaylı baktığınız zaman çok e, ne derler ona, inanılmaz derecede karlı şeylerin peşinden, ne derler onun adına, e, ticaretin, çok karlı bir ticaretin peşinden koşuyorsanız tabii ki yine kendiniz çok daha gelişmiş taktikler e, bulabilirsiniz. Ama ben size açıkçası e, şu anda da görüyorsunuz iki yüz kırk iki K param da var ki buna, bunun yanında hemen şuradan da gösterebilirim. üç tane dükkanım, aynı zamanda e, bakayım iki tane de kervanım var ki bunların da her birisi yani on beş K falan ediyor. Toplamda yetmiş beş K değerinde bir şeyim de burada var ki gelir, düzenli gelir de bunlar sağlıyorlar. Her neyse. Ee, bu, bu, derece, bu denli hani söyleyeceğim bu e, taktikle bu denli şeylere, servetlere ulaşmanız da çok garip değil, çok zor değil. Şimdi bir şehre uğradığınız zaman e, bakıyorsunuz burada e, bir takım satın alabileceğiniz şeyler var. Bunların hepsinin fiyatlarını kontrol ederek başlayabilirsiniz. Bakın bazılarının fiyatları şurada görebildiğiniz üzere kırmızıyla gözüküyor. Bazılarının da yeşil gözükecek. E, yeşil var mı burada?
Ha, mesela çömlek var. Yeşil gördüğünüz zaman üzerine geldiğinizde de görebiliyorsunuz bu eşya normalden yüzde otuz ucuz diye gözüküyor. Dolayısıyla ucuz olduğu için ucuz olan malı buradan alabiliriz pekala. E, ama alırken dikkat edin, mesela fiyat yeşil. Tamam, yeşilken aldık. E, beyaza döndüğü zaman almayı bırakmanız gerekiyor. E, çünkü hani artık fiyatı normal, e, çok da kar edemeyeceğiniz rakamlara çıktı anlamına geldiği için yeşilde bırakıyorsunuz bunu. Pekala, onu alacağız ama üzerimde benim halihazırda e, var olan bir takım ekipmanım var. Onları mesela satmak istesem hangisini satabilirim? Ha, misal şurada ham demir gördüm. Ham demiri satmak istersem, bakın fiyatı da kırmızı olduğu için satmak istiyorum bu arada. Satmamın sebebi de o. Çünkü üzerine geldiğimizde de bu mal ortalamadan yüzde altmış daha pahalı diyor. Hemen şöyle indirelim, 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 indirelim. kırk beşe kadar düştü ama hala kırmızı. Güzel. Çok bir dert değil bu. Ee, sarıya kadar düşmesini bekleyebilirdim ya daha fazla olsaydı üzerimde. Ee, kar edeceğimi bilebiliyor, yani anlayabilirdim o şekilde. Dolayısıyla şimdi buradan ilk şehirden e, bir, bir şeyler alıp bir şeyler de satmış olalım. Şimdi devam edeyim şeyi göstermeye. E, daha uygulamalı olarak göstermeye. Şu yeşilde alın kırmızıda satın mevzusunu göstermek adına. E, Oxhall'a gidelim. Oxhall'a gittiğim zaman yine ticaret için e, tüccara uğrayacağım. Ve söylediğim şartlarda ürün arayacağım. Mesela tahıl kırmızıymış, geçiniz. Balık kırmızı geç. E, şöyle hızlıca bir bakayım. Ha. Ya, keten, keten genelde ben ticaretini yapmıyorum. Size tavsiye etmem. Çok ucuz olduğu için çok karlı olmuyor. Ama kil mesela on beşte. E, on, yani on beşte ve yeşilde. on beş e, ne derler onun adına? Dinar karşılığında satın alabiliyorsunuz. Ha, şöyle bir şey var. Şimdi yeşilken alın dedim ya, sarıya geçtiği anda almayı bırakın. Çünkü yavaş yavaş fiyatlar artıyor. Aslında alabilirsiniz. Mesela on yediye kadar da alabilirsiniz bunu. Daha fazla e, şey taşıyabilmek için. Ne derler onun adına? Üzerinize daha fazla satacak mal taşımak için. Hani karlılığı birazcık daha düşüyor. E, ama dediğim gibi alınabilir. Ben hatta alayım yani bunu. İlla böyle tam manasıyla buna e, şey yapmak zorunda değilsiniz diye de onu kısa. Ha, on yediye geçtiği zaman dursun ama. on yediye geçtiği zaman daha fazla e, kardan feragat etmiş oluyorum. Başka yeşilde ne var? Burada alabileceğim bir şey kalmamış gözüküyor. Güzel. Şimdi tekrar üzerimdekilere şöyle bir bakayım. Neler var? Zeytin. Zeytin yeşil burada satılmaz. Tahıl kırmızı. Ee, bunu da mesela satabilirim. Üzerimde on tane kalsın. Kırmızıdan geçmemiş olmasına rağmen ben kendi kendim de kullandığım için mesela satmıyorum. Ha, bu arada üzerimde otuz bir tane hurma var. E, fiyatı kırmızı değil ama yine de bunu satabilirim. E, satabiliyor olmamın sebebi birazcık da şu. E, ben bu hurmaları alırken yeşil fiyattan almıştım. Bayağı uygun fiyat almıştım. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama e, bak gayet uygun fiyattan almıştım. Şimdi şu anda burada gözüken e, yazı, yani fiyatı e, beyaz gözüküyor olsa bile ben bunu yeşil gözükene kadar satabilirim. Kar edeceğimi de oradan gene e, Al-, alış fiyatım çok uygun olduğu için tahmin edebiliyorum. Hepsini satsam bile yeşile kadar düşmüyor bu arada. Satabiliyordum ama gene on tanesini üzerimde tutacağım. Kendi ordumla beraber kullanabilmek adına. İşlenmiş demir. Yine bir başka kırmızı şey. E, ürün. Bunlar genelde crafting'de kullanıldığı için satmıyordum ben. O yüzden gene satmamayı tercih edeceğim aslında. Demir cevheri. Demir cevherinin alayını satabilirim sanırım. Evet. Çömlek. Çömlekleri de yine şöyle yeşili görene kadar indirebilirim. Yeşili görmedik. Güzel. İhtiyaç varmış demek ki. Kömür satmayacağım. Balık satabiliriz. En azından beş e, tanesini. Üzerimde on tanesi kalması için. Vesaire vesaire derken. Ha, tuz. Tuz tuz tuz. Tuz bayağı da pahalıya gidiyormuş. Şöyle satabildiğim kadar satayım. O da güzel. Pamuğumuz e, çok ucuzdan gider satarsam. O yüzden satmayacağım. Vesaire vesaire. Üzerimdeki ekipmanın büyük kısmının, ekipmanın dediğim e, satışa hazır olan e, malların büyük kısmını satmış oldum ve beş buçuk K'da ekstradan kar ettim. Bu şehirde de alabileceğim her şeyi aldım. Yeni bir şehre gidiyorum. Ve dolayısıyla yani şehirden şehire gezerek e, kar etmenin yolunu hani kısmen görmüş olduğunuz her şehirde bunu tekrarlıyorum. Her şehre giriyorum, hızlıca göstermek gerekirse. E, fiyatlı, fiyatı yeşil olan herhangi bir şey arıyorum. Bulamadım mı? Sıkıntı değil. Halihazırda üzerimde ne var? Ha bak mesela kil az evvel yeşilden almıştık. on beşten falan almıştık. Burada yirmi sekizden satabiliyoruz. Kırmızı olduğunu gördüğümüz. Ha ama bak beyaza geçtiği zaman durabilirim ama alış fiyatımı hatırlıyorsunuz on altıydı. Yani dolayısıyla ben bunu yeşil görene kadar da indirmeye de devam edebilirim. Hala da kar ediyorum. En ucuza sattığım yirmi birdi tanesi başına. Gene de hani kar ettiğimi bildiğim için bu şekilde devam edebiliyorum ve böyle böyle e, yeşilken alıp kırmızı ve sarıyken satarak e, yani <laughs> görüyorsunuz çeyrek milyon para var burada. iki yüz elli bin e, dinar var üzerimde. Tekrar şöyle bir hızlıca da bakayım. Tamam, orada başka bir şeyim yok. Şöyle birazcık daha bir yandan gezerken hem oyunla alakalı konuşmaya başlayayım hem de e, şu ticaret mevzusunu birazcık daha e, gözünüzün önünde göstererek de anlatayım. Hani şey için gösteriyorum bunu birkaç kere özellikle. Ben çalıştığını biliyorum. Bu parayı zaten o, o şekilde kazandım. Ama canlı canlı ne kadar karlı e, bir alışveriş olayı olduğunu bunun görmeniz açısından. Bununla beraber ticaret beceriniz de aslında önemli. Bu e, ticaret becerisiyle beraber açtığımız birkaç tane perk'ümüz de var diyelim hani e, tabiri caizse. Bu perk'lerden ilk haricindekiler çok da hani etki etmiyorlar bu e, gezici tüccarlık yapma mevzusuna. Bunun e, etkisinin olmasının sebebi de şu: ticari mallar için yüzde beş fazladan satış fiyatı. Yani e, aslında daha karlı satışlar yapıyoruz. Bunu sağlıyor ama bunun haricinde herhangi bir skill şeyim yok ve sıfır ticaretle bile bu şekilde kar etmeniz mümkün. Sadece tü- e, tüccarlık skilliniz e, yaptığınız ticaretin e, karlılığını arttırıyor. Böyle. E, şimdi tabii Bannerlord çıkalı... Dur buradan bir şey almayacağım. Şuradan alacağım. Heh. E, Bannerlord çıkalı yaklaşık işte üç dört gün oluyor. Siz bu videoyu izlediğinizde herhalde bir haftayı yeni tamamlıyor olacağız gibi bir şey olacak. E, Ve çıktığından beri oyun hani her ne kadar işte genel olarak hani savaş üzerine odaklı olsa da her şeyi yapabilmenize odak, olanak sağlayan, burada e, bereketli bir ticaret bulamadım. Her şeyi yapmanıza olanak sağlayan yapısı sayesinde mesela ben bayağı e, birazcık da roleplay icabı e, karakterimin tüccarlığına e, odaklandım ve hakikaten hem çok karlı hem de gerçekten oyun, yani benim oynamak istediğim şekilde şekilde oynamama müsaade eden bir yapı buldum. Bakın burada çöm çömlekler e, yeşilmiş. Yeşilken alalım. Hop, sarıya geçtiği zaman durduruyorum ki e, çok fazla para harcamamış olalım e, her bir çömlek için. Hop, burada bir şey daha vardı. Yağ. Yağı da mümkün olduğunca alacağım. Hatta hepsini alabildim. Güzel. Bunları aldık. bin altı yüz seksen yedi ödeyeceğiz buraya. Satacağım bir şey yok zaten. Şuradan birazcık da uzun taraf, uzak taraflara gidelim ve yani haritanın tamamını şu şekilde göstereyim. Bütün şehirleri gezin arkadaşlar. Ayırmayın. Tabii ki bazı şehirlerde bazı şeylerin daha ucuz buluyorsunuz ve bazı yerlerde daha pahalıya satıyorsunuz ve bunları daha nokta atışı kullanarak yani iki şehir arasında ticaret de yapabiliyorsunuz. Ama bu çok vakit alıyor ve e, her zaman aynı seviyede karlı olmayabiliyor. Dolayısıyla sürekli olarak yanınızda bir karavan, yani yanınızda karavan varmış gibi değil, siz bir karavanmışçasına düşünün ve sürekli olarak ucuz bulduğunuz her yerden alın, depolayın, ihtiyacı olan yerlere satın. Mesela az evvel aldığım, e, bak yağ almıştım, çok uygun fiyata almıştım, kırmızıymış burada. Sat. Hatta yeşile gelene kadar sat, yeşile gelmedi bile. Çömlek, çömleği yeşilden almıştım zaten. E, bu arayüzü de iyi kullanabilirseniz, kullanmayı öğrenirseniz bu şekilde hızlıca e, var olanları da alıp yeşilden aldığınız ürünlerin e, daha da ucuzdan hani üzerine ekleyerek kendi mal varlığınızı arttırabilirsiniz. Ki o sayede de bir sonraki satışınızda daha fazla para edinme şansınız da olacaktır. E, tabii ki sadece oradan bakmıyorum. Ekstradan da buradan mesela ahşap gayet yeşil olduğu için buradan rengi değişene kadar alayım. Hatta rengi de değişmedi. Bir dünyada e, odun da almış olduk. Onlar da satılacaktır illaki. Aldığınız her şeyi bir sonraki durağınıza satmak gibi bir çabanız olmasın. Çünkü o çaba genelde beyhude bir çaba oluyor. Boşa bir çaba oluyor. Ee, çünkü şehirlerin ihtiyaçları ve işte şehirdeki şehrin pazarındaki malların oranları or, oranları sayısı değişiyor ve hani hangi şehirde ne zaman daha fazla ihtiyaç olacak onu bilemiyorsunuz. E, siz böyle gezdikçe illaki e, sahip olduğunuz ürünleri gayet yüksek fiyattan satabileceğiniz bir pazara denk geliyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi acele etmeyin. E, mümkünse başlamadan bu sistemi uygulamaya başlamadan evvel Birazcık sermayeniz olsun. Yani üzerinizde mesela on on beş bin gibi bir, e, dinarınız olursa hani onu bir şekilde kasabilirsiniz. Görevlerle kasabilirsiniz. E, haydut avlayarak kasabilirsiniz vesaire vesaire. Ya da ufak tefek ticaret yaparak da hani illaki büyük, e, ölçekte yapmak zorunda değilsiniz. Ufak tefek ticaret yaparak da kasabilirsiniz o parayı. Heh, ahşap. Daha az evvel on sekize on dokuza aldığım, e, ahşabı aynen burada çılgın gibi karla satmış oldum. dört bin sekiz yüz seksen dört buradan geldi. Çömlek. Daha az evvel almıştım bunları da. Yeşil görene kadar satacağım. Yeşil görene kadar birkaç tanesini sat. Ha, mis gibi. Yani aşağı yukarı dört bin beş yüze beş bine aldığım, e, malları, daha yeni aldığım malları on iki bine satıyorum. Görüyorsunuz neredeyse iki buçuğa katladım. Bu şekilde para kasıyorum. Başlarken videonun başında ne kadar param vardı hatırlamıyorum ama iki yüz otuz sekiz K falan gibi bir şeydi sanıyorum. yirmi K para kasmış bile oldum. Yaklaşık videoya da bakıyorum on üç dakikada on iki dakikada. Anlatarak değil de direkt böyle hardcore oyuna odaklı biçimde oynasaydım çok daha fazla para kazanabilirdim. E, bu da açıkçası eğer ki siz böyle ticaret mekanikleriyle ilgileniyorsanız, e, Bannerlord'un bu şekilde bolca kar ederek ve hani, e, bir şeyin, krallığın emrine girip, bir lordun emrine girip, e, daha böyle askeri başarılar peşinde koşmadan evvel çok sağlam bir, e, hazine sand-, hazine sandığı diyeyim ya da şey savaş sandığı kurabilirsiniz. Yani yapacağınız sonraki savaşlarda ihtiyacınız, e, ihtiyaç duyabileceğiniz, e, parayı bu şekilde bulabilirsiniz. Neyse, şimdi on, <laughs> on, videonun yarısını, e, ticarete harcadım ama zaten başlıktan da anlayabileceğiniz üzere, e, birazcık odak yanı bu olacaktı. E, videonun başında ona göre atacağım ama gel, yeri gelmişken biz, e, kısaca bir Bannerlord'la alakalı da bir konuşmak istiyorum, çok kısa. Uzun uzun multiplayer'da Enis Kirazoğlu ile beraber konuştuk zaten. E, ama oyunu yaklaşık yirmi beş saat falan oynadım. E, siz bu vi-, videoyu izlediğiniz saat itibariyle yirmi beş saati bulacaktır, e, oynama sürem toplamda. Ve ben gerçekten keyif aldım. Problem yaşa-, problemler yaşamadım mı? Pek çok problem yaşadım. E, pek çok eksik gördüm ve zaten canlı yayında Orhun Duhun kanalında, Twitch kanalında oynarken hani, e, izleyenlerle, canlı yayını izleyenlerle de bir şeyi paylaştım. Ya bak şu eksikmiş, bu eksikmiş, şunu da yapsalar daha iyi olur, bunu da eklemeleri lazım, şunu düzeltmeleri lazım dediğim çok şey oldu. Ama yani bütün o eksiklerine zaman zaman işte oyunun patlamasına, crash oldu çünkü yani bayağı şeyde oyunda. Eee Şunu bir yakalayabilir miyim ya? Birazcık da savaş göstereyim de. Hah, yakaladık, tamam. Bütün o eksiklere rağmen hani, e, birazcık da oyun insanların hayal gücünden beslendiği için inanılmaz keyif alarak oynayabildim. E, ve yani, e, ben geçirdiğim her saniyeden de son derece memnunum. Açıkçası bunu çok rahat bir biçimde söyleyebilirim. E, bu arada gayet güzel bir ordu da kurdum. Bir tane atlı okçum var ama şurada görüyorsunuz süvari ordum var. Genel olarak, e, ticaretle uğraştığım için süvarilerden kurmaya çalıştım ordumu.
Bu birlikleri de bu yeni aldığım askerlerin, bunlar da yeni yükselttim e, ordumun sayısını. Normalde yirmi yirmi beş kişilik bir ekiple geziyordum. Bunları da upgrade etmeye çalışıyorum yavaş yavaş savaşlarla falan. Sadece onları saldırttım o yüzden. Şu anda bu haydutlara karşı. Ben de atlı okçu olarak böyle takılıyorum, görüyorsunuz. E, hop. Bak az evvel bir glitch oldu, gördünüz mü bilmiyorum. Oyunda böyle glitchler var. Birdenbire sanki üzerimde hiç zırh yokmuş gibi gözüktüm. Ee, bazı animasyonlarda bozulabiliyor vesaire ama oyun erken erişim oyun olduğu için ve bu tarz e, bug'ları kolaylıkla aslında değiş, geliştirebilecekleri, değiştirebilecekleri için çok da fazla hani üzerinde durmadım. Ne yalan söyleyeyim. Ee, ama tabii ki hani erken erişimden çıktıktan sonra da bu bug'ları görmeye devam edersek o da bir dert olur yani. Hani ona onu on, yani öyle bir durum olursa da ona göre yorum yapmak gerekiyor ama şu an için çok böyle problem yaratan, oyundan aldığım zevki azaltan herhangi bir e, problemle karşılaşmadım diyebilirim. Bu çok basit bir savaş oldu bu arada ya. Dur şunları alayım, alayım. Satarız yani. Her ne kadar paranız olsa da hiçbir zaman daha fazla para kazanma e, ihtimaline şey yapmayın. Tepmeyin. Ee, ve yani dediğim gibi özetle ben bayağı keyif aldım. Ee, oyunda mesela eklenen klan özelliği bayağı keyifli. Ee, şurada şeyi de görebilirsiniz. Birliklerden mesela kervan kurma olayı ki o kervanlar görüyorsunuz hemen burada bana ekstradan Lifris Dread para kazandırıyor artı dokuz yüz. Ee, hmm. Henüz Volk'la Annaki para kazandırmaya baş, başlamamış ilginç bir biçimde. Ama eninde sonunda kazandıracaktır. İşte ayrıyetten e, şehirlerde açtığım dükkanlardan falan para kazanılmaya başlanmış vesaire vesaire. Hani e, bütün bu yanlarıyla hani sürekli olarak benim gibi e, tüccarlık üzerine, hani ticaret üzerine odaklanan bir karakterin bile yapabileceği pek çok şey buldum. Daha bu işin bir krallığın emrine girip o krallığın emrinde hop şu abilere de saldıralım. E, o, o, o krallığın emrinde büyük savaşlara girme, kuşatmalar yapma tarafı da var. Daha o tarafları görmedim bile yani. Derya Deniz oyunu yirmi yirmi beş saat falan oynadım. Daha kale kuşatmadım mesela. Hani birazcık ilgilenmediğim için. İsteseydim tabii ki bir çoktan bir krallığın emrine girip oradan e, ilerleyebilirdim. Bir savaş, çok büyük savaşlar görebilirdim ve bir krallıkta çok daha e, nüfuzu olan, çok daha gücü olan bir e, lord haline de gelebilirdim. Ama benim oyun tarzım o tarafa ol-, yani şimdilik en azından o şeyde olmadığı, o türde olmadığı için hiç girmedim bile ona. Ee, ama özetle demeye çalıştığım şey ki genel olarak kimle konuşsam yaşadığımız şey bu. Herkes ne oy-, ne, ne, ne şekilde oynamak isterse ona yakın bir oyun tarzı bulabiliyor. Sıkıldığı zaman bu tarzı istediği gibi kolayca da değiştirebiliyor. Ee, ve hani bir şekilde oyunun böyle çok kendine has bir hikayesi, çok e, yol gösteren bir yapısı olmasa bile kendi yolunu çizebiliyor. Kendi e, zevk aldığı şekilde oyunu oynayabiliyor insanlar. Güzel yanı da açıkçası bu. Yoksa mesela eleştirecek olsak illaki eleştirecek çok fazla yerini bulabilirim. Bunu da çok net bir biçimde söyleyeyim. Az evvel söylediğim gibi teknik problemleri, optimizasyonu ki şu an düşük ayarlarda falan oynuyorum. Gerçi şu anda hem kayıt alıyor olmama rağmen hem de düşük ayarlarda oynuyor olmama rağmen gayet de rahat oynuyorum. altmış F P S'yi görüyorum. Hani biraz eski, daha doğrusu işlemcim eski olsa da ekran kartımda sıkıntı yok. Ama gayet oynayabiliyorum. Ama yine de sonuçta pek çok insanın problem yaşadığına şahit oldum. Crash'ler yaşadıklarına vesairelere.
E, bu eleştirilebilir misal, eleştirilecek olsa. Ya da e, hala eksik olan pek çok içeriği de eleştirilebilir. Yapmak isteyip yapamadığım şeyler de oldu. E, misal onlardan bir tanesi e, yanıma aldığım yoldaşların e, çok yani şey açısından, skill açısından sınırlı olması. E, ben istiyorum ki mesela işte ticaret yapabilen bir e, companion arasam onu bulamıyorum gibi gibi dertler var. Bu tarz şeylerle e, onu yakalayamayacağım ben. Bu tarz şeylerle eleştirilebilir ama dediğim gibi hala geliştirme aşamasında, erken erişimde ve e, oyun çıktığından beri hızlı hızlı böyle bir günde bir, iki günde bir falan aralıklarla e, minik minik patchler çıkarttılar. Hemen mesela bir bug yaşanıyorsa, bir crash yaşanıyorsa o crash karşısında, yani o, o oyunun e, ne derler onun adına, oyundan düşme dertleri karşısında harekete geçip o bug'ları düzeltmeye çalışıyorlar. İyi bir başlangıç yaptılar. Satış olarak iyi bir başlangıç yaptılar. Şu ana kadar hani şu aşamadaki bir oyundan aldığımız keyif olarak da bence iyi bir başlangıç yaptılar. Ama umuyorum ki işte e, tam sürümü çıktığında da şu anki durumun üzerine daha da koyarak, hatta şu anki durumu üçe dörde katlayarak çok daha başarılı biçimde e, çok daha başarılı bir oyun olarak anılmaya başlayacaklardır, devam edeceklerdir. Çünkü onun ümidini veriyor oyun. E, tamamlanan, şey, tamamlanmayan özelliklerinin yanında tamamlanan e, mekanikler de geldiği zaman illaki uzun süreler oynayacağımız, ki şimdiden uzun süreler oynuyorum. O yüzden de zaten bu videoyu özellikle yaptım ve yani bu kadar uzun süre oynamama rağmen tek bir mekaniğini adam akıllı çözebildim. O da ticaret yani. Ee, daha nereleri var nereleri var keşfedilecek diye e, bilirim. Sizler için de çok uzun bir oyun tecrübesi olabilir Mount and Blade Bannerlord. Böyle özetle arkadaşlar, kısaca birazcık e, oyunla alakalı fikirlerimi özetlemeye çalıştım. Üzerine de ticaretle alakalı e, hepinizin işine yarayabileceğini düşündüm. E, bir takım ipuçları vermeye çalıştım. E, ve yeni başlayanlar için gayet işe yarayacağını düşünüyorum bu e, ipuçlarının. Ama tabii şey de eklemek gerekiyor. İlerleyen seviyelerde gördüğüm kadarıyla mesela bir kalenin e, yönetimi falan size verildiği zaman bu kazandığımız iki, paralar iki yüz altmış bir K falan size çok geliyor mu şu an bilmiyorum ama e, yüksek mevkilere gelmiş olan, işte lordluklar almış olan, efendime söyleyeyim e, bir kalenin, bir şehrin yöneticiliğini kazanmış olan insanlara o kadar da büyük para değillermiş. Değil mi? Değil iki yüz elli K falan da dedirttiğini de ekleyeyim. Yani oyunun aslına bakarsanız sadece yüzeyini birazcık kazımış oldum ben bu videoyla beraber. Eğer ki bu tarz bir oynanış, bu tarz elinizden tutmayan, siz ne yapmak isterseniz onu yapmanıza müsaade eden tarzdaki sandbox türündeki bir oyun e, ilginizi çekiyorsa Mount and Blade Bannerlord e, sizin için doğru bir oyun olabilir. İyi bir tercih olabilir. E, ben tekrar dur kapatacaktım videoyu ama her, hadi gelin beraber sizle şeye de bir daha bir bakalım. Burada ucuza bir şeyler var mı? Bakın yeşil gördünüz mü alın. Peyniri alın. Hepsini aldık. Tereyağı gördü müydü? Alın. Ee, yani daha doğrusu yeşil gördü müydü alın. Fiyatı <laughs> yeşil olduğu zaman alın. Üzerimizdekileri de mesela yine satayım. Zeytin burada net satılır. Yeşile düşene kadar bile satarım. Yok dur, hepsini satmayayım. Benim orduma da yiyecek olarak kalması gerekiyor çünkü.
İşlenmiş demir. Yok, işlenmiş demirleri satmayacağım demiştim. Kömür, onu da satmıyorum. Pamuk. Ama pamuk yeşilmiş. Onu alamayacağız. Bakalım başka. Daha fazla bir şey. Ha, çömlekler var. Şu çömlekleri satalım. Onun haricinde yün. Yünler sarıymış. Bunu yeşil olana kadar satabilirim. Eyvallah. Yani şöyle baktığımızda ee, bir dünya peynir ve tereyağı almamıza rağmen üzerimizdekileri satınca yine dokuz yüz on beş dinar kazanmış olduk. Ve servetimize küçük de olsa bir katkıda daha bulunmuş olduk. Böyle sevgili arkadaşlar. E, Mount and Blade Bannerlord nasıl oyun sorunuza bir nebze olsun yanıtlayabilmişsem ne mutlu bana. Ya da Mount and Blade'de ticaret nasıl yapılır sorunuzu en azından bir nebze olsun yanıtlayabildiysem ne mutlu bana. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.